Birbirinden şık takıların, aksesuarların tasarımında kullanılan boncuk, aksesuar alanının temel taşıdır. Bu alanda hizmet veren firmaya konuk oluyor ve firma yetkilisi Sayın Osman Nuri Yalçınkaya ile yaptığımız çok özel röportajı izliyoruz.
Tekstil ve hazır giyim sektörü ülkemizin geleneksel sanayi kollarından olup, ihracatta gösterdiği başarı ile sanayide önde gelen vazgeçilmez sektörlerden biridir. Türkiye tekstil ve hazır giyim sektörü halen en fazla dış ticaret fazlası veren sektördür. Buna ek olarak oluşturduğu istihdam ile işsizliğin azalmasına ve toplumun refahına çok ciddi düzeyde katkıları mevcuttur. Tekstil ve hazır giyim sektörü ürün kalitesi, moda ve trendleri belirleme gücüne sahip tasarımları ve yüksek teknolojisi itibariyle dünyada çok özel bir yere sahiptir. Sektörde üretilen ürünlerin moda kapsamında işlenmesi, tasarlanması ve daha cazip hale gelmesi adına kullanılan başlıca aksesuarlar boncuk, düz metal, dikme taş, yapıştırma taş ve çeşitleri olarak öne çıkıyor. Bu ürünler hem sinerjiyi artırıyor hem de sektörün daha da gelişmesine olanak tanıyor. İstanbul Bahçelievler'de tekstil aksesuarları olarak kullanılan boncuk ve çeşitleri alanında faaliyet gösteren Gold Stone, ağırlıklı olarak ihracat firmalarıyla entegrasyon sağlıyor ve onlara yüksek ürün çeşitliliğiyle çözüm ortağı oluyor.
Benim ismim Osman Nuri Yalçınkaya. Biz e, Bahçelievler'de e, tekstil aksesuarları ihracatı, ithalatı yapıyoruz. E, biz tekstil e, sektöründe tedarikçi bir firmayız. E, sekiz yıldır bu işte iştigal ediyorum fakat ben yirmi beş yıldır ticari tecrübem var. Genellikle ithalat yapıyoruz.
Uzun yıllara dayanan sektör tecrübelerini sekiz yıl önce kendi firmalarını kurarak müşterilerine bu doğrultuda hizmet verdiklerini belirten Genel Müdür Osman Nuri Yalçınkaya, firma kurulumunu yapmadan önce sektörde bu alanda bir ihtiyaç tespit ettiklerini ve bunun üzerine işletmelerini hizmete sunarak o günden bu yana birlikte çalıştıkları firmalara yardımcı olduklarını belirtiyor ve öte yandan sektörde var olmanın ve başarılı olmanın sebebini mesleği sevmeye ve yenilikçi olma anlayışını kaybetmemeye bağlıyor.
Sektörün e, gerekliliği olan ihtiyaçlarını tespit ettik. Daha sonra buna yönelik açılımlar yaptık. Tabii e, sektör ne kadar e, yenilik yaparsanız, ne kadar e, bu işle e, haşır neşir olursanız kendisi kendisi bir şeyleri üretiyor yani.
E, bu işi sevmek lazım. İşinizi severseniz başarı zaten kendiliğinden geliyor yani.
Firma özellikle ihracatçı tekstil firmalarının gereksinim duyabileceği boncuk ve çeşitleri üzerine hizmet veriyor. Daha ziyade ham madde olarak getirilen ürünler çeşitli kalıplama yöntemiyle tekstil ve daha birçok alanda kullanılmak üzere değerlendiriliyor. Osman Nuri Yalçınkaya tekstil aksesuarlarının özellikle giyim ve ev tekstili ürünlerinde kullanıldığını dile getiriyor.
Özellikle ihracat firmalarımızın ihtiyacı olan e, ürünleri getiriyoruz. E, bunlar boncuktur, puldur, yapıştırma taştır, dikme taştır. E, tişörtlerin, atıyorum kotların, yatak örtülerin, ev tekstil malzemelerinin üzerlerinde kullanılan malzemelerdir. Bu malzemeler e, biz ham olarak, yani ürün yapılmamış haliyle getiriyoruz. Bunlar daha sonra değerlendiriliyor, modelleri çıkartılıyor. E, ve biz bunların e, ürün, üzerlerindeki ürünleri tedarik ediyoruz. Daha sonra bu ürünler e, el emeği, göz nuru ürünlerin üzerine işlenerek e, tekstile kazandırılıyor. E, zor bir iş. Bu iş ciddi emek gerektiriyor. Sevmeniz gerekiyor. Tabii e, insanlarla çok haşır neşir olmanız gereken e, bir konu.
Tekstil sektöründe faaliyet gösteren firmalara birikim ve donanımları doğrultusunda çözüm ortağı olan işletme, bu firmaların ürünlerini daha cazip hale getirip kolayca satmalarına da olanak tanıyor. Genel Müdür Osman Nuri Yalçınkaya, sürekli gelişen bir sektör olması itibariyle yenilikleri takip etmek ve önceden tahmin etmek durumunda olduklarını ifade ediyor.
Biz e, ürünleri ürünlerimizde e, modelleri model geliştirmede e, firmalarımıza çok yardımcı oluyoruz. Yani firmalarımız e, bir ürün e, renklerin, yani o seneki modanın renklerini yakaladıktan sonra biz o firmalarımızın e, renk modellerini nasıl daha güzel, nasıl e, daha değerli satabilecekleriyle ilgili yardımcı oluyoruz yani. E, bu da tabii firmalarımızın satışını arttırıyor. E, sektörün satışını arttırıyor. Biz ithalatçı firma olduğumuz için e, sektörü daha önceden tahmin etmemiz gerekiyor. Renklerini tahmin etmemiz gerekiyor. Ona göre tedarik hazırlıklarını yapmamız gerekiyor. Bizim e, yaz ve kış olarak iki dönem dönemimiz var. Yaz dönemimiz oluyor, kış dönemimiz oluyor. Ona göre ayrı ayrı e, çalışma, yani yoğun çalışma gerektiren bir konu. Biz e, boş sezonlarımızda bile çalışmak zorundayız. Yani gelecek sezon için hazırlık yapmamız gerekiyor. İthalat bir süreç meselesi. Yani üç ay öncesinden, altı ay öncesinden ürünleri hazırlatıp getirmemiz gerekiyor. Yani bu emek meselesi.
Sezona göre uygun ürün seçimi için gerekli takibat yapıldıktan sonra boncuklar işlemecilerin hünerli ellerinde hayat bularak yoğun özveri sonucunda ihtiyaç sahiplerine ulaşıyor.
Şimdi bu iş modayla alakalı. Yani modayı takip etmemiz gerekiyor. Modada hangi renkler gidiyor? Hangi ürünler gidiyor? Kışın metal ürünleri gidiyor. Mesela yazın janjanlı model dediğimiz o ürünler gidiyor. Yani yazlık kışlık ürünleri önceden takip edip onların için hazırlık yapmamız gerekiyor. Ve bunları depomuza hazır bulundurmamız gerekiyor. E, tabii bu da bizim için e, ciddi bir e, çalışmak, e, ciddi bir uğraş, ciddi bir takip gerektiriyor. Tabii bu bizde bitmiyor. Daha sonra biz bunları işlemeci insanlara veriyoruz. Onlar yapıyorlar, çalışıyorlar. Ciddi onlar da emek sarf ediyorlar. Yoğun yoğun çalışma gerektiren, e, özellikle boş dönemde demeyeyim de e, işlerin başladığı, ihracatın başladığı dönemlerde gece gündüz yoğun çalışılması gerektiren bir e, süreç yani bu.
Tekstil sektörü hazır giyim sektörünün tedarik zinciri içinde yer alan ve geniş kapsamlı üretim yelpazesine sahiptir. Tekstil kendi içinde elyaftan başlayarak mamul maddeye kadar oldukça uzun bir üretim zincirine sahip olup genel itibariyle iplik, dokuma, örme, dokusuz yüzey, terbiye, hazır giyim ve konfeksiyon alt sektörleri yan sanayi olarak sayılabilir. Böylesine devasa bir sektörün aksesuar konusundaki ihtiyaçlarını karşılayabilmek adına bahçeli evlerde özverili çalışmalarını sürdüren firma, diğer sektör temsilcilerine yardımcı olarak karşılıklı bir katma değerle hem ülkeye hem de sektöre katkıda bulunuyor.
Biz e, onlarsız yapamıyoruz. Biz dediğim gibi tedarikçi firmayız. Yani onların e, gerekli olan ihtiyaçlarını biz hazırlayamazsak, gerekli olan moda renkleri yakalayamazsak, onlar da bir yerde e, zaman açısından, e, bazen mesela öyle ürünler oluyor ki düz ürünler oluyor. Bu ürünlerin e, biz modelistler tarafından yeniden dizayn edilip e, yeniden ortaya çıkarılması gerekiyor. E, onların çalışması için hazır ürünlerin hazır olması gerekiyor. Ürünler derken bu ürünlerin kendi içerisinde renkleri var. Ve o, o senin moda renkleri var. Onları takip etmemiz gerekiyor. Moda boyları var. Mesela e, o, o, o senin mesela ürün kendisi içinde kendi kaliteleri var. Bu kaliteleri de bulundurmanız gerekiyor.
Ülkede yaşanan krizlerden ilk önce etkilenen tekstil sektörü artık eski dönemlerdeki gibi güçsüz değil. Sürekli gelişen ve güçlenen sektör kendi içinde olası krizler karşısında neler yapılması gerektiği hakkında tedbirler alıyor ve böylelikle sarsılmadan ayakta kalmayı başarıyor. Genel Müdür Osman Nuri Yalçınkaya artık planların eskisi gibi günlük değil, yıllık hatta beş yıllık yapıldığını belirterek sektörün birçok konuda değişim gösterdiğini vurgulamış oluyor.
yirmi beş yıldır ticaret yapıyorum. E, tabii ticaret yirmi beş yıllık ticaret içerisinde Türkiye'de çok şey oldu. Biz de öğreniyoruz.
Öğrendiğimiz şeyleri de unutmuyoruz. E, yola devam ediyoruz. Yani e, günlük geçici şeylerden ziyade e, gelecek olan, gelecekle ilgili e, hazırlıklarımızı yapıyoruz. Çevremizde olan olayları üst üste koyuyoruz. E, yaş, geçmişte yaşadığımız tecrübelerimizi üst üste koyuyoruz. Tekstil sektörde, yani bu sektörlerde kendi içinde ne yapılması gerekiyorsa kendi tedbirlerini alıyor. E, dikkat ediyorsanız bir, yani Avrupa'da ve çevremizde çeşitli krizler var. Yani bunlara mutlaka herkes kendine göre bir tedbir alıyor yani. Ama bu tabii olayları yaşanacak şeyler yaşanacak yani. Çok önceleri günlük olan ciroyu hesap edip işte bugün işte şu faturayı yatırdım işte o tamam falan, öyle değil artık. Artık öyle değil. Artık e, yıllık, senelik, beş yıllık planlar yapmaya başladık yani. Herkes ona göre, e, öngörülerine göre artık biz sadece Türkiye değil, sadece çevremizi değil, dünyayı takip ediyoruz yani. Dünyada neler oluyor, Çin'de neler oluyor, Avrupa'da neler oluyor, Amerika'da neler oluyor, günlük takip ediyoruz. Bu da bizim için e, öngörü yapmamızı sağlıyor.
İstikrar ilkesiyle yoluna devam eden işletme bu doğrultuda hata yapmadan ve duraksamadan sektörde hizmet vermek, birlikte çalıştıkları firmalara çözüm ortağı olmak hedefi taşıyor. Sürekliliği sağlamanın sektörde büyümekten daha önemli olduğunu vurgulayan Osman Nuri Yalçınkaya, hatasız bir işleyiş sektörde kalıcılığı garanti eder mesajını veriyor.
E, biz e, tedarik yaptığımız firmaları birlikte daha yoğun, daha istikrarlı. Bizim için en önemli şey istikrar. Yani istikrarı yakalarsak gelecekle ilgili planlarımızı daha iyi yapabiliriz. Tabii şu anda görünen Avrupa'daki kriz, işte çevremizdeki krizler bizleri çok etkiliyor. Fakat biz kendi açımızdan en önemli şeyin hata yapmamak olduğunu düşünüyoruz. Yani doğru yapmaktan ziyade bizim görüşümüz, şu anda şirketimizin en önemli öngörüsü hata yapmamak. Hata yapmayalım, görelim ne olacak yani. Hata yapmazsak e, olabilecek e, tedbirlerimizi al, yani geçmişte gelecekle ilgili tedbirlerimizi alırsak, e, hatamızı da yapmazsak iyi olacağını düşünüyoruz yani.
İstanbul Bahçeli Evler'de tekstil aksesuarları, ithalat ve ihracatını gerçekleştiren, müşterilerinin değişen ihtiyaçlarının farkında olarak esnek yapısı, öncü ve yaratıcı çözümleriyle müşterilerinin yarınlarına değer katmak, kendilerini ve üretimlerini farklı kılacak ürünler sunmak misyonuyla yoluna devam eden işletmenin genel müdürü Osman Nuri Yalçınkaya, sözlerinin bitiminde bir aile olarak çalıştıkları müşterilerine teşekkürlerini sunuyor.
Şimdi biz bir aile olarak düşünüyorum çalıştığımız arkadaşları ve e, firmalarımızı. Biz bir aileyiz. Onlarla birlikte işte daha ileriye Bu işlerimizi, ticaretimizi daha ileriye götürmek için çabalar sarf ediyoruz. Bugüne kadar bizimle çalışan arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da gelecek insanlara da en iyi şekilde hizmet vermeye devam edeceğiz.